Kayseri'nin Melikgazi ilçesinde elindeki tabancayla etrafa rastgele ateş açan şahıs özel harekat polislerinin katıldığı operasyonla ikna edilirken olayda yaralanan olmadı. Edinilen bilgiye göre ilçeye bağlı Osmanlı Mahallesi Baba Yiğit Sokak üzerinde meydana gelen olayda psikolojik sorunları olduğu iddia edilen R Ö isimli şahıs tabancayla etrafa rastgele ateş açtı. Durumun bildirilmesi üzerine olay yerine çok sayıda polis ve sağlık ekibi sevk edildi. Polis ekipleri çevrede güvenlik önlemi alarak R Ö'yü ikna etmeye çalıştı. R Ö ise rastgele ateş açmaya devam etti. Uzun süren uğraşlara rağmen R Ö ikna olmayınca bölgeye özel harekat polisleri sevk edildi. Zaman zaman tabancayı kafasına dayayan R Ö korku dolu anlar yaşanmasına neden olurken yaklaşık üç saatlik çalışmanın ardından ikna edilerek kontrol altına alındı. R Ö işlemler için emniyete götürülürken olayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Merkez kırk sekiz iki yüz on altı Ziya Gökalp Mahallesi, bu Go Petrol, Go Petrol önü. Beyaz renkli motor, yüksek sesle müzik yani yetmiş yedi olarak bölge ekibi dağılabilir.